Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, kısa ve uzun vadeli altın ile gümüş beklentilerini paylaşarak yatırımcılara yol gösterdi. Yaz aylarında yaşanan dalgalanmalara dikkat çeken Memiş, otuz Haziran'daki üçüncü dalış sürecini hatırlattı. O dönemde gram altının dört bin yüz seksen beş T L'ye, ons altının ise üç bin iki yüz kırk yedi dolara kadar gerilediğini belirten uzman, bu seviyelerin stratejik alım fırsatı sunduğunu ve sonrasında fiyatların rekor seviyelere yaklaştığını ifade etti. Memiş, Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın F E D, Eylül ayında faiz indirim sürecine başlamasını beklediğini, iki bin yirmi altı yılı boyunca toplam beş faiz indirimi öngördüğünü söyledi. Bu gelişmenin altın fiyatlarına pozitif yansıyacağını belirterek, faiz indirimleri ons altın ve gram altın fiyatlarını destekleyecek dedi. Kısa vadede gram altının Kasım sonuna kadar dört bin beş yüz Türk Lirası seviyesini görebileceğini ifade eden Memiş, bu tarihten sonra kısa süreli bir düzeltme yaşanabileceğini belirtti. Elinde altın bulunduran yatırımcılara, nakit ihtiyacı olmadığı sürece satış yapmamaları tavsiyesinde bulundu. Memiş, gümüşün de yatırımcılar için önemli fırsatlar sunduğunu vurgulayarak portföy çeşitliliğinin önemine dikkat çekti. Jeopolitik riskler ve piyasalardaki dalgalanmaların gümüş fiyatlarında da alım fırsatları yaratabileceğini söyledi. Yılbaşından bu yana yüzde yirmi yedi değer kazanan ons altın on dört Ağustos saat on dokuz elli itibarıyla yüzde sıfır virgül altı düşüşle üç bin üç yüz otuz üç dolardan işlem görüyor. Yurt içi dinamiklerden güç alarak ons altına kıyasla daha iyi bir görünüm sunan gram altın ise iki bin yirmi beşte yüzde kırk altı virgül beş değer kazandı ve dört bin üç yüz yetmiş iki Türk Lirası seviyesinde hareket ediyor. Yatırımcılar, jeopolitik belirsizliklerin, ticaret savaşlarının ve diğer önemli gelişmelerin ışığında altının nasıl bir performans sergileyeceğini merak ediyor. Nasıl bir Ekonomi T V'ye konuşan altın ve para piyasaları uzmanı Şirin Sarı, altına yönelik değerlendirmelerini paylaştı. Ons altında üç bin üç yüz doların destek olarak takip edildiğini belirten Sarı, önümüzdeki haftalarda üç bin üç yüz altmış beş doların üzerindeki kapanışların izleneceğini dile getirdi. Altında üç bin iki yüz dolar seviyesi için kırmızı çizgimiz ifadesini kullanan uzman, yılın sonuna doğru üç bin beş yüz dolar seviyesi ya da üstünün görülebileceğini paylaştı. Ons altında kendi hedefinin üç bin yedi yüz elli dolar olduğunu vurguladı. F S B C'nin gümüş fiyatlarında iki bin yirmi altı için yirmi altı dolar, iki bin yirmi yedi için otuz dolar beklediğine işaret eden Sarı, ons gümüşün kısa vadede kırk beş kırk altı dolara doğru yükselebileceğini bildirdi. doksan günlük Çin ve Amerika Birleşik Devletleri arasındaki tarife sürecinin ertelenmiş olmasının gümüş ve bakırın güçlü kalmasını sağladığını belirtti. Gümüşün çok sığ bir piyasası olduğunun altını çizen uzman, gümüş altına kıyasla çok daha riskli bir enstrüman, o yüzden yatırımcının temkinli olması gerekiyor dedi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, kısa ve uzun vadeli altın ile gümüş fiyat beklentilerini paylaşarak yatırımcılara önemli mesajlar verdi. Yaz aylarında yaşanan dalgalanmalara dikkat çeken Memiş, otuz Haziran'daki üçüncü dalış sürecini hatırlattı. O dönemde gram altının dört bin yüz seksen beş T L'ye, ons altının ise üç bin iki yüz kırk yedi dolara kadar gerilediğini anımsatan Memiş, bu seviyelerin stratejik alım fırsatı sunduğunu, sonrasında ise fiyatların yükselişe geçerek rekor seviyelere yaklaştığını ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, F E D, Eylül ayında faiz indirim sürecine başlamasını bekleyen Memiş, iki bin yirmi altı yılı boyunca toplam beş faiz indirimi öngördüğünü söyledi. Bu gelişmenin altın fiyatlarına pozitif yansıyacağını belirten Memiş, faiz indirimleri, ons altın ve gram altın fiyatlarını destekleyecek değerlendirmesinde bulundu. Memiş, Kasım sonuna kadar gram altının dört bin beş yüz Türk Lirası seviyesini görebileceğini, bu tarihten sonra ise kısa vadeli bir düzeltme yaşanabileceğini dile getirdi. Elinde altın bulunduran yatırımcılara, nakit ihtiyacı olmadığı sürece satış yapmamaları tavsiyesinde bulundu. Altınla birlikte gümüşün de yatırımcılar için önemli fırsatlar sunduğunu belirten Memiş, portföy çeşitliliğinin önemine vurgu yaptı. Jeopolitik riskler ve piyasalardaki dalgalanmaların gümüş fiyatlarında da alım fırsatları yaratabileceğini söyledi. I N G Emtia stratejisti Eva Manti, aylık altın raporunda Amerika Birleşik Devletleri iş gücü piyasasının ivmesinin sönmesi ve enflasyon baskılarının devam etmesi nedeniyle tahminlerini yukarı yönlü revize etti. Manti, altın ortalamasının üçüncü çeyrekte üç bin dört yüz dolar, dördüncü çeyrekte ise üç bin dört yüz elli dolar olmasını öngörüyor. Daha önceki tahmininde her iki dönem için ortalama üç bin iki yüz dolar bekleniyordu. Manti, altın fiyatlarının iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde ons başına üç bin beş yüz doların üzerine çıkmasını öngörüyor. Bu tahmin, önceki beklentisine göre yüzde dokuzdan fazla artış anlamına geliyor. iki bin yirmi altı yılı için ortalama altın fiyatı tahmini de üç bin yüz yetmiş beş dolardan üç bin beş yüz on iki dolara yükseltildi. Finans analisti İslam Memiş, piyasalarda son iki haftadır beklenen kırılmanın gerçekleşmediğini belirterek, en son dün Amerika'da açıklanan enflasyon verisi kısa vadede bir dalgalanma yarattı. Ancak yön kırılımı olmadı. Çünkü Cuma günü Trump ve Putin bir araya gelecek ve ya savaşa devam ya da barış haberi gelecek. Dolayısıyla bu görüşme piyasalar için kritik öneme sahip dedi. Memiş, olası senaryoları şöyle açıkladı. Barış haberi gelirse altın ve gümüş fiyatlarında, dolar karşısındaki varlıklarda sert düşüşler, kripto paralarda ve borsalarda sert yükselişler göreceğiz. Ancak savaşa devam haberi gelirse kripto paralarda sert düşüşler, değerli metallerde yükselişler ve borsalarda düşüş kaçınılmaz olacak. Piyasalar şu an bu gelişmeyi beklediği için dar bant aralığında sıkıştı. Hiçbir yön kırılımı yok. Borsa İstanbul yüz endeksine ilişkin değerlendirmesinde Memiş, endeks on bin dokuz yüz kırk dokuz puan seviyesinden günü tamamladı. on bir bin puan seviyesinin altında günlük kapanış var. Kişisel öngörüm olarak borsa tarafına mesafeliyim. Teknik olarak sağlıklı düzeltmelerin olmadığı bir ortamda kendimi garantiye alarak kenarda durmayı tercih ediyorum ifadelerini kullandı. Memiş, yıl sonuna kadar on bir sekiz yüz on iki sıfır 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 puan seviyelerinin trend noktası olduğunu belirterek, ancak aşağıda düzeltme hareketlerini ihlal eden alanlar olduğu için bu alanlar haber akışına bağlı. Borsaya girmeyi düşünen yatırımcılar temkinli olup beklemeye devam etmeli. Endeks tarafında bu seviyeler yıl sonuna kadar görülebilir.
Ancak getiri altına, gümüşe veya Bitcoin'e kıyasla tatmin etmeyebilir dedi. Dolar ve Euro'ya ilişkin değerlendirmelerde bulunan Memiş, dolar kuru kırk virgül yetmiş altı kuruş seviyesinde, yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Euro dolar paritesi bir virgül bin yedi yüz on bir seviyesinde, bir virgül bin yedi yüz elli direncini takip edeceğiz. Bu bantta bir süre oyalanma olasılığı var. Yatırımcılar maliyet hesabı yaparak pozisyon alabilir diye konuştu. Altın fiyatlarına da değinen Memiş, altın uluslararası piyasalarda üç bin üç yüz altmış dolar seviyesinde ve üç bin üç yüz yetmiş doların üzerinde kalıcı olamıyor. Yukarıda üç bin üç yüz altmış sekiz dolar direnci var. Bunun üzerinde haftalık kapanış yapması gerekir ki tekrar üç dört yüz üç dört yüz on iki dolar seviyesine atak gerçekleştirebilsin. Aşağıda destek üç bin üç yüz kırk iki dolar seviyesinde. Cuma günü Trump ve Putin görüşmesi sonucu savaşa devam veya barış haberi geldikten sonra altın fiyatlarının yönü netleşecek. Bu, zar atmaya benziyor. yüzde elli ihtimalle her iki senaryoda mümkün. Bu nedenle yatırımcıların yüzde elli pozisyonla beklemesi mantıklı dedi. Gram altın Türk lirası fiyatı için Memiş, dört bin dört yüz yirmi sekiz Türk lirası seviyesinde dört dört yüz dört dört yüz elli Türk lirası aralığında oyalanıyor. Bazı zamanlarda dört bin üç yüz doksan iki T L'ye çekiliyor. Bu bant takip edilmeli uyarısında bulundu. Gümüş tarafında ise gram gümüş elli Türk lirası kırk iki kuruş, ons gümüş otuz sekiz virgül kırk sekiz dolar seviyesinde. Yükseliş ralli değil, bant aralığında oyalama devam ediyor. Gram gümüş kırk sekiz elli bir Türk lirası, ons gümüş otuz altı seksen kırk dolar aralığında oyalanabilir. Altın el gümüş rasyosunda seksen sekiz pozisyonunu aldık ve yetmiş iki seviyesini bekliyoruz ifadelerini kullandı. Kripto paralara ilişkin olarak Memiş, Bitcoin yüz yirmi bir bin dört yüz kırk dolar seviyesinde yüzde bir, Ethereum dört bin yedi yüz on beş dolar seviyesinde yüzde iki primli. Altcoin'ler Eylül ayına kadar yavaş yavaş yükseliş trendinde olacak. Ancak yatırımcıların acele etmemesi, sabırlı olması ve risk yönetimine dikkat etmesi gerekiyor. Bu seviyeler Bitcoin ve Ethereum için giriş noktası değil, birikimlerinizi koruyun uyarısında bulundu. Memiş, piyasalara ilişkin özetle, piyasalar cuma gününe kilitlendi ve beklenen kırılım gerçekleşecek. Yatırımcılar yüzde elli pozisyonla beklemeli, gelişmelere göre hamle yapılacak. Ayrıca yarın dijital bankacılıkla ilgili önemli uyarılarda bulunacağım. Bu konuya dikkat edilmesi gerekiyor dedi. Yaz sezonunun son düzlüğüne girilirken, düğünlerin ve dönüş hareketinin etkisiyle kuyumculuk piyasasında beklenen canlılık nabız yükseltiyor. Borsa İstanbul Kıymetli Madenler ve Kıymetli Taşlar piyasasında K M K T P, standart altının kilogramı gün içinde en düşük dört milyon dört yüz altı bin Türk Lirası, en yüksek dört milyon dört yüz yirmi dört bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası beş kuruş seviyelerini gördü ve günü yüzde sıfır virgül bir artışla dört milyon dört yüz on altı bin T L'den tamamladı. Fiyat aralığındaki dar bant, uluslararası ons hareketine paralel sınırlı dalgalanmaya işaret ederken, iç piyasada talebin kompozisyonu yaz aylarının dinamiklerini yansıtıyor. Sektör temsilcileri yaz tatilinden dönüşlerle birlikte düğün organizasyonlarının sıklaşacağını, okulların açılışı öncesi alışveriş döngüsünün de etkisiyle kuyum pazarında işlem sayısının artacağını öngörüyor. İstanbul'da faaliyet gösteren Ergin Kaya, sahadan edindiği gözlemleri talebin ağırlık merkezinin gram ve çeyrek altına kaydığı şeklinde aktarıyor.
Kaya'nın değerlendirmesine göre set takılar, zincir kolyeler ve bilezikler düğünlerde yine başı çekerken, bütçe etkisi nedeniyle yirmi iki ayar ürünlerden on dört ayara doğru belirgin bir kayış yaşanıyor.